Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve bil ahireti hum yuqinun cümlesine devam ediyoruz. Üstad Hazretleri haşrın geleceğine dair, haşrın vuku bulacağına dair Kur'an-ı Kerim'den on tane delil çıkarttım demişti. Birinci delili okuduk geçen derste. Şimdi inşallah ikinci delildeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel bürhanu thani. İkinci delile gelecek olursak ikinci bürhana fehuve enne timsalel inayetil ezeliyeti. Bu ise kainatta göz, görünen ezeli inayettir. İnayet ezeli ne demektir? Şimdi inayet kelime manası olarak ihtimam, özen göstermek demektir. İnayet ezeliye ise Cenab-ı Hakk'ın şu kainatta her bir mevcudata nihayet derecede ihtimam, önem göstermesi. Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her bir şeye sanki ve adeta tek onu yaratmış gibi ihtimamla yaratması ve ihtimamla onun hayatiyetini, varlığını devam ettirmesi. İnayet ezeliye bu demek. Ellezi, bu inayet ezeliye ise huve el hikmetü tammet. İnayet, peki inayet ezeliye ne demektir? O da diyor Üstad, hikmeti tammedir. Tam bir hikmettir. Elleti, peki tam hikmet ne demektir? Hiye riayetul masali vel hikemi. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her bir şeyin şeye nihayetsiz hikmet ve maslahat takmasına, bunu gözetmesine tam bir hikmet, hikmeti tamme deniyormuş. Fi kulli nevin, her bir nevde, bel fi kulli cüzün, hatta her bir cüzde, yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her bir cüzde, yani her bir atom tanesinde, her bir atom tanesinde, hatta parçacıklarında, her bir galakside, her bir e, gezegende, her bir e, şeyde, varlıkta, mahlukta, hatta her bir nevde, her bir mahlukun mensup olduğu her bir nevde gözettiği maslahat ve hikme, hik, hikmete, hikmetlere, hikmeti tamme deniyormuş. Bişadeti kullil fununi. Bu, peki biz bunu, bunun delili nedir diye soracak olur, olunursa, yani Cenab-ı Hak yarattığı her bir şeyde nihayetsiz maslahat ve hikmet gözetmiş, gözetlemiş, gözetmiş. Bunun delili ne, nedir diye bir soru olursa, Üstad da diyor ki bişadeti kullil fununi, bütün fenlerin, bütün pozitif ilimlerin, işte fizik, kimya, biyoloji, matematik, e, botanik gibi Bu pozitif e, fenlerin, ilimlerin şehadetiyle bunlar diyor işte buna şahittirler. Yübeşir işte bu durum, yani kainatta Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her bir şeyden, her bir şeye nihayetsiz maslahat ve hikmet takmasını takması yübeşir müjde veriyor. Bir kudum-ü saadet-i ebediyeti, saadet-i ebediyenin geleceğini bize müjde veriyor. Ve illa ve eğer saadet-i ebediye gelmezse lazime inkâru hazil hikme, hikemi vel fevaidi. O vakit diyor Cenab-ı Hakk'ın her bir mahlukat, her mevcudata, her bir cüze, her bir neve koymuş olduğu faydeler, maslahatlar, hikmetleri inkar etmek gelir, lazım gelir. Elleti bu favaitler ise, bu faydeler ve hikmetler ise ecberatna el bedahetu alel ikrari biha. Yani kainatta öyle açık ve seçik görünüyor ki her bir şeyde, her bir şeye fayda ve hikmetler takıldı. Bu bizi diyor öyle açık ki diyor bu bizi ikrara, yani bizi kabule mecbur etti diyor. İz çünkü yine izin o vakit tekunul faydetu la faydete. Yani eğer saadet ebediye gelmezse kainatta görülen, kainatta her bir şeyde görünen e, faide, faydesizliğe vel hikmetu gayra hikmetin, hikmet, her bir şeyde görünen hikmet, hikmetsizliğe vel maslatu ademe maslahatin. Maslahat fayda ise, amaç ise amaçsızlığa, maslahatsızlığa döner. Ve inhaza illa safsatatun. Bu ise diyor bir safsatadan ibarettir. Bir safsata olabilir ancak. Yani saçmalıktan ibaret olabilir. Zira kainatta her bir şeyde nihayet hikmet ve fayda var. Eğer öyleyse dolayısıyla saadet-i ebediye gelmesi bedahetle zaruridir. Neden? Çünkü saadet-i ebediye gelmezse fayde faydesizliğe, hikmet hikmetsizliğe döner. Maslahat ise maslahatsızlığa, yani her şey abesiyete inkılap eder. Bu ise diyor saçma sapan bir şey, yani safsatadır. Neden yani Allah her bir şeye hikmet takıp, her bir şeye hikmet taksın, her bir şeye maslahat ve fayda taksın, sonra saadet ebediyeyi haşri getirmeyerek bütün bu hikmetleri, bu maslahatları, bu faydaları boşaltsın. Böyle bir şey olabilir mi? Bu saçmalıktır diyor Üstad Hazretleri. Böyle bir şey olmaz diyor. Yani dolayısıyla haşir saadet ebediye, ahiret gelecektir diyor. Ve emmel burhanu thalisu. Üçüncü delile gelecek olacak <clears throat> ise isek yani üçüncü delile gelirsek el müfessuru lisani. Bu üçüncü bürhan, ikinci bürhanın, daha demin okuduğumuz bürhanın müfessiridir. Yani açıklamasıdır, açıklayıcısıdır. Fehuve bu ise ennel fenne yeşhedü eydan enne saniye ihtara fi kulli şeyin et tarikal aksara.
Her bir fen, her bir pozitif ilim şuna şehadet ediyor. Sani olan Cenab-ı Hak her bir şeyde, her şeyde en kısa yolu ihtiyar etmiştir. En kısa yolu seçmiştir. Vel cihetel akrabe, en kısa yönü, en kısa tarzı ihtiyar etmiştir. Ve suretel ehafe vel ahsen, en güzel sureti, en güzel görüntüyü tercih etmiştir. <clears throat> Yani mesela insana bakıldığı vakit insanın şu vücudunda, şu yüzünde, vücudunda, azalarındaki e, duruma bakıldığı vakit Cenab-ı Hak kemal insan öyle bir yaratım, yaratmış ki adeta insanı yaratırken e, en kısa yolu tercih etmiş, en yakın ciheti tercih etmiş, en güzel sureti tercih etmiş. Yani mesela insanın örneğin ağzı burnunun üstünde olsaydı olmazdı. Yani dolayısıyla bunun ağzının üstünde olması insan yani yaratılma noktasında en uygun yaratmadır. Mesela insanın <clears throat> gövdesi başının üstünde olsaydı ne kadar acayiplik, zor durumlar ortaya çıkardı. İşte dolayısıyla Cenab-ı Hak şu fennin şehadetiyle diyor Üstad Hazretleri, her şeyde en kısa yolu, en kolay, en kolay tarzı, en yakın ciheti, en güzel sureti ihtiyar etmiştir. Bu her şeyde böyle. Feydül işte bu durumda e, delalet ediyor ki, gösteriyor ki al ala enne la abesiyete. Abesiyetin, başıboşluğun olmadığını, yaratılışta abesiyete, başıboşluğa yer olmadığını ispat ediyor. Fedillu yani abesiyet olmaması da şunu gösteriyor. Ala ennehu ciddiyün hakikiyün. Cenab-ı Hakk'ın şu mahlukatı yaratı, yaratırken gayet derecede, hakiki derecede ciddi bir şekilde yarattığını bize gösteriyor. Ve ma huve illa mucil saadetil ebediyeti. Bu ise diyor ancak saadet ebediyenin gelmesiyle olur. Yani kainatta görünen bu yaratılıştaki bu ciddiyet, bu abesiyetin olmaması, her şeyde en güzel suretin tercih edilmesi, en kısa yolun tercih edilmesi, en kısa tarikin tercih edilmesi diyor. Ancak diyor saadet ebedinin gelmesiyle yani mana kazanabilir. Ve illa ve yoksa le tenezzele hazal vücudu menzilete el ademi es sırf. Sırf yokluğa düşer diyor bu vücut. Yani vücut vücutluktan çıkar, ademi sırfa döner. Yani vücutsuzluğa döner. Yani adeta hiçbir şey yaratılmamış hükmüne döner saadet ebediyeni gelmezse eğer.
Ve tahavvele kullu şeyin abesen mahden ve her şeyde mutlak bir abesiyete, mutlak bir hikmetsizliğe döner. Sübhaneke ma halakta haza abesen. Ya Rabbi sen öyle bir zatsın ki, sen öyle sübhan bir zatsın ki şu yarattığın şeyleri boşu boşuna yaratmadın. Elbette bir amaç için yarattın. Elbette bir maslahat için yarattın demektir. Yani mesela Cenab-ı Hak işte şu insanı şu dünyada, şu muvakkat geçici dünyada insana nihayetsiz derecede cihazatlar takacak. Nihayetsiz derecede istidatlarla yaratacak. O istidadı kullanabileceği e, alem saadeti, alem ahireti yaratmayacak. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Yani insandaki bu cihazat-ı maddiye, yani insan bu azaları, bedenin azaları ve cihazat-ı maneviye, yani insanın istidatları, kabiliyetleri, manevi istidatları, kabiliyetleri dahi alem-i ahiretin, haşrin geleceğini işaret ediyor. Çünkü insanda, insanın istidatlarında nihayetsiz derecede meyiller var. Bu nihayetsiz derecedeki meyiller e, nihayetsiz bir alemin gelmesini gerektiriyor. İnsanda nihayetsiz derecede arzular var. İnsanın mahiyeti camiasında. Bu nihayetsiz derecedeki arzular saadet ebediyenin, yani nihayetsiz bir alemin gelmesini gerektiriyor ki artık buradaki hikmet, buradaki insana konmuş olan bu fayda, bu maslahat yerini bulmuş olsun. Ortaya çıkmış olsun. Gelecek derse inşallah dördüncü bürhanı okuyacağız. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin.